Call of Duty serisini her ne kadar eleştirsek de şu an piyasada Call of Duty kadar iyi sinematik F P S oyunu yapan hiçbir seri kalmadı desem yalan olmaz. Modern Warfare üç, Call of Duty hikayesi için oynayanlar tarafından çokça eleştirilmişti. Modern Warfare iki ise online sevenler tarafından bayağı eleştirilmişti. Black Ops altı ise bu oyunların tam ortasında. İki kitleyi de memnun edecek bir oyuna benziyor. Oyun hikayesinin ilk iki üç saat civarını oynadım. Gayet güzeldi. Yani adamlar düzgün bir senaryo yazmış. Nefes kesici sinematiklikte görevler tasarlamış. Vuruş hissiyatı zaten Call of Duty'den bildiğimiz gibi iyi. Oyunun hikaye modu hakkında şu an iki eleştirim var. Yapay zeka pek iyi durumda değil. Yani adamın önünde dururken bile göremeyenlerden saklambaç oynayanlara kadar gariplikler görebilirsiniz. İkinci eleştirim ise benim oynadığım hiçbir Call of Duty'de olmadığı kadar fazla bug var. Yani hani bu bug'ların çok fazla olduğu anlamına gelmiyor ama diğer Call of Duty'lere göre daha çok. Bu bug'ların bazıları oyunu bozmasa da bazıları harbiden oyunu bozuyor. Hani oyun akışını etkileyen bug'lar bunlar. Mesela bir yerde dümdüz yürüyordum. Bir taşın üstüne bastım ve sıkıştım. Hiçbir şekilde hareket edemiyordum. En sonunda bombayla kendimi havaya uçurup tekrar başladım. Ya belki bu bug'lar sadece bende oluyor ama yine de belirtmek istedim. Çünkü herkeste olma ihtimali var gibi geliyor. Hani Open Combat gibi görevlerde büyük bir harita var sonuçta. Ve böyle bu kadar büyük çapta haritaları tasarlamak zor olabiliyor. Bazen hani haritada sorunlar olup oraya sıkışabiliyorsunuz. Her neyse, grafikler hala muhteşem görünüyor. D L S S sağ olsun çok iş görüyor. Zaten sponsorlu değil. seksen iki aboneli bir kanala kim sponsorluk verir ki? D L S S ile beraber ultra ayarlarda hani yüz F P S altını görmedim yanlış hatırlamıyorsam. Ee, hani neredeyse D L S S'i açık olmasıyla kapalı olması arasında hiçbir fark yok. Ee, dedikleri kadar varmış. Son olarak da kontroller. Ya zaten Call of Duty mekanikleri gayet iyiydi, kontrolleri falan ama bunun üstüne koymayı becermişler. Vuruş hissiyatı da çok güzel ama burada küçük bir şikayetim olacak. Ya ben de yanlış hatırlıyor olabilirim ama sanırım headshot atınca çıkan sesi değiştirmişler. Eskisi daha güzeldi. Bence eskisi olsa daha iyi olabilirdi. Evet efendim, videonun sonuna geldik. Şimdi abonelerimin adlarını okuyacağım. Eğer buraya çıkmak istiyorsanız abone olup aboneliklerinizi herkesin göreceği şekilde açarsanız, e, görebiliyorum. Ya eğer kapalıysa da yine de siz abone olun. Ama abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Buradan abone oldukları için Azerbaycan, Pars Gönyeli, Adam Rusk, One Second I'm Cooking, Ronaldo Edits, Göktürkmen, B M W Hastası, Güzeli ve Emocan'a teşekkürler.